Yalan. Kanal İstanbul ve TOKİ konut projeleriyle İstanbul susuzluğa mahkum edilecek. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Sazlıdere Havzası'nda yer alan 24 bin konutluk TOKİ projesi hakkındaki iddialar resmi kurumlarca yalanlanmasına rağmen basında ve sosyal medyada ilgili bölge ve projeyle ilgili farklı iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. Son olarak Kanal İstanbul'un ve TOKİ tarafından yapılan 24 bin sosyal konut projesinin İstanbul'un su kaynaklarını kurutacağı ve İstanbul'un bu projeler için susuzluğa mahkum edileceği iddia edildi. Sazlıdere Barajı'nın İstanbul'un en önemli su kaynaklarından biri olduğu ve o havzada yapılacak olan konut projesinin bir su krizine neden olacağı ileri sürüldü. Hükümet rant uğruna İstanbulluları susuzluk sorunuyla karşı karşıya getirmekle itham edildi. İddiaların aksine ne Kanal İstanbul ne de dar gelirliler için yapılan konut projesi İstanbul'da susuzluk tehlikesi oluşturmuyor.
19.57.
Sosyal medyada ve bazı ulusal basın organlarında sıklıkla
Sekmeyi. Menü aşağıdan yukarı doğru geniş. 1 dakika 28. Geri. Ana sayfa. Sesli arama. Ara. Menü daraltıldı. Arama. Webde TRT. Keşfete git. TRT Çocuk HT. TRT Çocuk HTTPS. Google Chrome TRT Çocuk. Geç. Geç. Oyun. Canlı T. TRT.
Çin'in Yunan ve Sichuan bölgelerinde çok nadir görülen kısa burunlu maymun türü görüntülendi. Bu maymunlar nesli tükenme tehlikesi altında olan ve özel koruma altına alınmış bir tür. Sichuan'daki bir ormanda kurulan fotokapan bu türden bir maymun ailesini kaydetti. Maymunlar kamerada tüm ailenin birlikte adeta poz verdiği anda yakalandı. Büyük maymunlar arkada, yavruysa önde oturuyordu. Bu görüntüler bilim insanlarının maymunların aile yapısını incelemesi için oldukça önemli. Yunan'da ise siyah beyaz kısa burunlu maymunlar oyun oynarken ve yiyecek ararken görüntülendi. İlkbahar mevsimi onlar için bambu ve akça ağaç yaprakları gibi birçok lezzetli bitki sunuyor. Bu maymunlar sadece Çin'de yaşıyor ve doğanın korunması onların yaşamını sürdürebilmesi için büyük önem taşıyor.
NASA'nın Güzel Dünya isimli koleksiyonu gezegenimizin uzaydan çekilmiş fotoğraflarından oluşuyor. İşte dünyanın en harika görüntüleri.
10 Mayıs 2001 yılında çekilen bu görüntü, Avustralya'nın doğusundaki Yeni Kaledonya takımadasının bir adasını gösteriyor. Yeni Kaledonya, dünyanın en büyük 3. mercan resifi yapısını barındırıyor. Balık, kaplumbağa ve deniz ineklerinin yaşadığı resif büyük bir tür çeşitliliğine sahip. Görüntü, NASA Goddard Uzay Uçuş Merkezi Landsat programından. Fotoğraf, İran platosunun ortasındaki Kebir veya Büyük Tuz Çölü'ne ait. Çölün bu etkileyici görüntüsünü 2000 yılında Landsat 7 uydusu yakalamış. Bu deniz buzu yığınları da Kuzey Kutup Bölgesi Baffin Adası yakınındaki Fox Havzası'ndan. Soğuk sularda ince buz girdapları boyunca ilerleyen kristaller Landsat 7 uydusu tarafından 4 Ağustos 2002 tarihinde elde edilmiş. Bu görüntü Bahamalarda yer alan Long Island'daki gelgit düzlükleri ve kanallarını gösteriyor. Fotoğraf, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki 26. Sefer Mürettebatı'nın üyesi tarafından çekilmiş. 18 Temmuz 2018'de Landsat 8 uydusu, Baltık Denizi'nin Finlandiya Körfezi kısmında yeşil ve düzensiz bir fitoplankton patlamasını kaydetmiş. Görüntü, Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Dairesi verileri kullanılarak oluşturulmuş. NASA'nın Güzel Dünya koleksiyonunda gezegenimizin yukarıdan çekilmiş görüntüleri var. Farklı uydular ve Uluslararası Uzay İstasyonu mürettebatı tarafından çekilen fotoğraflar, eşsiz dünyadan eşsiz manzaraları gözler önüne seriyor.
Hüseyin Goncagül bugün bize ardıçtan söz ediyor. Hem bir kuş hem de bir ağaç türü olan ardıç, doğanın döngüsünü bizlere gösteren güzel bir örnek.
Merhaba sevgili çocuklar. Hem ağacın hem de bir kuşun adı ardıç.
5 dakika 41
Peki bu iki eski dostu